Oh, merhaba arkadaşlar.
Ne istiyor oğlum söyle.
Şimdi
I need a SIM card which works outside as well and inside.
bayram şekerlerini deniyoruz ama üç tane.
Türkiye içinde.
Tamam.
<laughs>
Ama yurt dışı pahalı olur.
üç tane bayram şekeri deneyeceğiz.
Ah, more expensive.
Yes.
Okay.
Puanlayacağız.
Ben vereyim tamam.
Evet.
Tamam girsin de hocam.
Öyle.
Daha yeni başladık ya.
Hala hastayım.
Bir faturalı bir faturası numarası verimi altı ay içinde.
Ve yarın gideceğiz. Birisinin ismi Kent'in Çikolini.
Bayram mı O zaman hallederiz. Aktaracak
Yani şu. Çikolin denemene.
Her ay mı ya da
Evet. O kendini
Çikolatalı diye bir şey
aylık vermek
yenileyecek.
düşünüyorum.
istemiyorum yani.
O kendini yenileyecek.
Bu ne?
Sen internetten de ödeme yapabilirsin.
Şey ama em, normal sim, normal sim kart lazım yani e, aylık istemiyorum. Şey, anladın mı?
Tamam. Burada yaşıyorsun artık değil mi?
Hayır. Yani Türkiye'den gidiyorum.
Ne zaman?
Yarın yarından sonra.
O zaman faturasız vereceğiz.
Tamam.
iki yüz elli T L ücreti var.
Tamam.
Yani nasıl bir şey söyleyeyim? Karanfil gibi.
Ne yaptın?
Şu an su alıyorum. İçinde beyaz bir şey var.
Ne Murat?
Hı?
Onu anlamadım.
Neyi?
Numarayı?
Bilmiyorum ki. Düşünüyorum ben ya.
Yani çikolatalı gibi değil. Tarçın, çikolatalı ya tarçın koymuşlar gibi bir şey. Diğeri bu. Evet. Tofi.
Anladın mı?
Kent'in tofisi. Diğeri de Kent'ti değil mi? Diğeri de Kent.
Ama burada yaşamayacaksın değil mi? Gidiyorsun.
Yeah,
Bu güzel gibi.
Bir üç ay sonra gideceksin.
Umuyorum. Bu meyvenin ismi ne diye.
Gideceksin.
Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Neyli yazıyor mu?
Oğlum bir sürü var
Seri no
Ha
oğlum bizim artık ya.
falan istiyor.
yazıyor.
He?
Kimlik seri no falan istiyor.
Ha ya bu
E tamam var orada işte.
böğürtlen aromalı süt içerebilir. İçerebilir.
Yok mu?
İçeril.
Vereceksin o.
He?
Yok ya, içerilir. Yazmıyor yani. İçerilebilir.
Neye karar verdik? Hangi paket?
Faturası.
He.
Seçtin mi faturası bu?
Aa hatırladım, ben bunu seviyordum sanırım.
Faturada girmiştim ben.
Bu.
Hocam işte. Televizyon bağlandı mı?
Ya.
Niye ne oldu?
Yasin
Ne oldu abi televizyon?
Televizyon internete giriyor da
Heh.
Böğürtlen sevenler yesin.
hiçbir şey açmıyor.
Ona mis,
Browser.
Çok bol bir böğürtlen
mistik şart o zaman.
Aynen.
tadı var.
Mistik lazım.
Biraz da ekşi.
İnternet var ki.
Televizyon desteklemiyor ki.
Evet.
Televizyon bunun eskisi.
Televizyon desteklemiyor.
Yasin şu
Tarayıcı şey var, bir YouTube var.
Geçici kimlik.
Bu arada şunu demeyi unuttum.
Mavi paket.
Bu işaret değil, bu işaret.
Ha, uygulama var, YouTube var ama
YouTube ama ilk YouTube.
açmıyor.
<laughs> Biliyoruz. O opera operayla mı ne çalışıyor galiba bilmiyorum.
Mistik verin televizyon. Oo.
O da açmıyor. Gün, güncellensin bekleriz.
Oğlum mis gibi numara buldum sana ya.
Ama içinde süt var mı bilemedim.
Abi üç yüz lira çok ya. Ya üç yüz lira ne demek?
Sakız gibi.
Lan elli lira da almayı senden iki yüz elli olur işte. Ev içinde direkt yani. O da zaten ha. Allah Allah.
Bir tane var.
Ne yapacağız?
Bunu sona sakladım. Çünkü sevmeyeceğim diye düşünüyorum bunu.
Bedava.
Sen ne yapıyorsun? Ev mi satıyorsun?
Ev taşıyacağım.
Ev mi taşıyorsun?
Ben böyle yumuşak olanları seviyorum.
Ha.
Ama böyle sert olanları sevmem. Diğeri
Normal evin neredeydi ki?
Az da.
Ülker'in
Tamam, diğerini taşıyacaksın ev nerede?
Aynı yerde.
lokumcuk.
Ha.
üç kilometre ileride.
Mandalina aramalı.
E yok mu kamyonu mamyonu olan birisi?
Eşya mı taşıyacağım ya?
İşim var ya.
Sizin zor mu oluyor?
Neyse. <laughs>
Bir de omuzlarım sakat benim ya.
This is surname?
iki bin lira, iki bin beş yüz lira.
I P Um,
Aa, çok güzel.
Hangisini vereyim?
Bir jelibon gibi.
Yeah, this is I
Oğlum bedava olanı seçmiyorsun sen de. Mis gibi numara buldum sana.
Yeah, yeah,
Bilmiyorum ki. Dur şu telefonu bir... Ha bak.
Bu şeker değil ki, jelibon bu.
Adamı arayayım.
Bu telefon da sende muhtemelen.
Ha?
Faturası yok. yirmi dört bin mi?
Büyük ihtimalle.
Kapat sen.
Şöyle bir arayayım ya.
Mandalina bitti.
Hı.
Mandalina ağzımızda yani yam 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 böyle yavaş yavaş çiğnersek gelir. Ama benim gibi hızlı çiğnerseniz hiçbir tat almazsınız. Azıcık bir mandalina alırsınız ve şeker alırsınız.
Burada başka numaran var mı?
Oğlum nasıl yirmi dört bin ya? Apple'da bu
Var.
Şimdi diyeceksiniz zaten bunun am- amacı
yüz yirmi bir bin lira. Nasıl yirmi dört bin abi?
Neyle?
şekerli olmak değil mi? O şeker değil.
Vodafone mu?
Yani o
Oğlum Pro'dan mı anladın
Yani yenilen şeker değil, bu tuz gibi
Başka numara yok değil mi Vodafone'da?
Biliyorum, gördüm ya.
olan şeker diyorum ben.
Sen istiyorsun.
Ben İngilizce
Gördüm ya.
Böyle tat vermek için olur yani şekerlere, böyle çikolatalara.
Vodafone yani yanımda
O var. Ama şimdi hangisi daha güzel diye puan, puanlayacağız.
Ne yapıyor?
Yapıştıracağız sonra bir tane de tutmayıp naz yapıyor.
Bu
Ne?
Ne?
At.
ikinci, neymiş onun ismi? To Kentin Tofisi birinci.
Ben kimin numara?
Böğürtlenli.
<laughs> O yüzden yanımda duruyor, çıkarmadım.
Hakan abinin de işi ona göre.
Biliyorum. <laughs>
Ülker'in lokumcuk mandalina aromalı ikinci.
Beşi. Ayın beşi bana bunu yapamazsın.
Neyi yapmış yapmadım abla ya.
Ve
Hey tamam.
Mis gibi de numara buldum oturacağım.
Çikolin.
He?
Çikolin de
Tarifi?
Bak bak numaraya bak bak. beş yüz kırk bir yüz yetmiş dört yetmiş dört seksen dört.
birinci.
Çok iyi ya.
Kral.
Yok, birinci Tofi, ikinci Ülker lokumcuk.
İndirim de yaptı. Altı numaralı. Aha ben ne yapayım?
Ha, bu da üçüncü Tofi.
Daha ben ne yapayım be?
Bunu da ben anneme hediye ediyorum. Anne, şunu sana bir hediyem var.
Benim eski numaram vardı. Eski numaramı alamıyorum. Al, almış birisi.
Anne, sana hediyem var, al. Ye.
Bunu alsaydım güzel olacaktı da.
Evet, bu işareti, bu işaret.
Eski numaramı.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.